Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle yazı tipi değiştirmeyi göstereceğim. İlk önce her telefonda olduğu gibi ayarlara giriyoruz. Buradan ekran tipine bas, ekran ekrana basıyoruz. Buradan burada yazı tipi diyor. Yazı tipine basıyoruz. Sonra buradan küçüklüğü ölçebilirsiniz. Yazı tipini değiştirebilirsiniz. Böyle mesela bu var. Bu var. Böyle. Bu var. Bu var. Arkadaşlar sıra sıra göstereyim. Bu var. Bu var. Mesela bu. Hayır, mesela bu var ya. Bunu böyle büyütüyorsun, küçültebiliyorsun. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu video çok, buradan da uygula diyoruz arkadaşlar. Ve uygulandı. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu videoya en az elli, elli like gelsin. Çok değil arkadaşlar. Görüşürüz.